İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Birleşik Emekliler Sendikası Dalaman Temsilciliği basın açıklamasıdır. Sayın basınımız, sevgili üyelerimiz ve değerli siyasi parti ilçe başkanlarımız ve aramızda çok sayıda dernek üyemiz var. Hepiniz hoş geldiniz. Dalaman Birleşik Emekliler Sendikası olarak önerilerimiz. Öncelikle her geçen yıl daha da fakirleşen emekliye bugünkü mevcut sistemle maaşlara %50 oranında artış da yapılsa emeklilerin sorununu çözmeyeceği gibi yine her yıl yeni katılacak olan emeklilerle birlikte mağdur emekli oranı katlanarak devam edecektir. Bu sebeple biz emekliler bizlere reva görülen sadaka maaş artışlarını kabul etmiyoruz. Etmeyeceğiz de. Mevcut emeklilik sistemi ile emeklilerin yaşama tutunma şansının kalmadığı bilincindeyiz. Önerilerimiz, öncelikle 2008 yılında çıkarılan torba yasa ile gasp edilen %70 aylık bağlama oranı hakkımızın yeniden iadesini talep ediyoruz. Emeklilerin kök maaş belirsizliği devam etmektedir. Öncelikle emekli aylıklarında bir kök maaş düzenlemesi, yani taban ücretin belirlenmesi ve bu ücretin asgari ücretin altında olmaması talep ediyoruz. Kök maaş uygulaması yapıldıktan sonra bütün emekliler TÜİK'in sahte enflasyon verileriyle değil, gerçekçi enflasyona verilen üzerinden artış yapılmasını talep ediyoruz. Bayram yardımı adını bayram ikramiyesi olarak değiştirilmesini, kalıcı bir hale getirilmesini ve her yıl belirlenen asgari ücrete eşitlenmesini talep ediyoruz.
Ücrette adalet istiyoruz.
Ücrete adalet istiyoruz. Ücrete adalet istiyoruz.
Yaş itibariyle sağlığa en çok ihtiyacı duyulan emeklilerden sağlıkta muayene ve ilaç katkı paylarının kaldırılmasını talep ediyoruz. Emekli sendikaların önünde keyfi yasaklamaların kaldırılması, emeklilerin sosyal, kültürel, ekonomik haklarının emekliler adına emekli sendikaları ile emeklilerin işvereni durumunda olan Çalışma Bakanlığı arasında toplu sözleşme ile belirlenmesini talep ediyoruz. Hak sahibi olan dul ve yetimler, engelli ve gazi maaşı alanların yaşam şartlarını iyileştirmesini talep ediyoruz. Biz yılların bu ülkeye çalışarak emek vermiş, yılların tecrübeleriyle taleplerimiz makul ve karşılanabilecek taleplerdir. Biz sadaka istemiyoruz. Ancak peşin yatırdığımız paralarımızı bize verilmesini hakça bölüşülme istiyoruz. Sağlıkta adalet istiyoruz, hukuk istiyoruz. Taleplerimiz karşılanmıyorsa bunun sebebini biz olmadığının bilincindeyiz. Ve sizler de biliyorsunuz. Biz emekleriyle geçinen vatandaşlarız. Elbette bizler de gezmek, sağlığımızda iyi şartlarda yaşamak isteriz. Ama bu bizim taleplerimiz karşılanmıyorsa bunun sebebi biz olmadığını bildiğimiz gibi bu nedenle de emekliler ya çözüm ya seçim istiyor. Emekliler ya çözüm ya seçim diyorum.
Ya çözüm, ya seçim, ya çözüm.
Ya direneceğiz ya da dileneceğiz arkadaşlar. Ne istiyoruz? Önce buna karar verelim. Onun için ya direneceğiz ya dileneceğiz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne,
Direne kazanacağız. Herkesin korktuğunu yapalım. Birleşelim, örgütlenelim. Hepinizin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Hepinizi Birleşik Emekliler Sendikası'na üye olmaya davet ediyoruz. Sesimiz ne kadar güç çıkarsa bizim mecliste temsil oranımız o kadar artacaktır. Şu anda mecliste tüm emekli sendikaları, dernekleri Siyasi partilerle görüşme halindedir. Bunu kaç gündür çadırlarda, soğukta, kışta, karda direnen üyelerimiz yapmıştır. Genel başkanımız, yönetimimiz arı gibi çalışarak Ankara'ya yolculuk etmişlerdir. Kısıtlı bütçeleriyle biz de onlara takviye edemiyoruz. Çünkü hepimiz fakiriz, halk fakir. Elimizden gelen budur. Şimdi bir arkadaşım emekliler için genel başkanımızın yazdığı şiiri okuyacaktır. Neriman Hanım'ı bir alkış istiyorum.
Arkadaşlar şimdi Hasan Hüseyin Korkmazgil'in çok güzel dizeleri emeklilere uyarlanmış durumda. Günümüzün özeti niteliğinde güzel bir şiir okuyalım. Eti geçti, duydun mu? Bıçak kemikte. Duymadıysan duy artık. Behey emekli, bıçak kemikte. Duy da silkin ne olursun. Ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte. Verilmemiş emekliye, alınmış hep. Yük vurulmuş sırtına dağlar gibi bıçak kemikte. Çalıyor sömürünün imdat çanları. Kımılda da kurtar şu onurunu emekli. Umutların çalınmış, yaşam hakkın alınmış. Ya bu neyin puştluğu bu? Bıçak kemikte. Sana yokluk, sana yasak, sana yaşam zindan. Bunu yapan insan değil, haşa bir yağmacı düzen bu. Uyan artık emekli, kımılda, bıçak kemikte. Heyben bilgi ve birikimle dolu. Üretensin, var edensin, yürütensin dağları. Bakma öyle kilit kilit, duvar duvar. Yetsin artık bu suskunluğun emekli, bıçak kemikte. Anasın, babasın, dedesin, anneanne, babaannesin. Gururun kırık, boynun bükük, oğulların, kızların var gelecekte. Kaldır artık başını emekli, bıçak kemikte. Evet, Hasan Hüseyin Korkmazgil'e bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Arkadaşlar şimdi parkta oturma eylemimize geçelim. Sembolik.
ATV'de yayınlanacak mı?